Herkese merhabalar arkadaşlar. Dünya Savaşı'nın Osmanlı serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Üzere ben bir önceki bölümde Pers İmparatorluğu ve Etiyopya İmparatorluğu'na karşı savaşlar ilan etmiştim ve bu savaşlardan zaferle ayrılmıştım arkadaşlar. Daha sonra da serimizin bitirmeye yakın olan Çin Cumhuriyeti bana savaş ilan etti. Ben de buraya Acre adında bir vasal salma kararı aldım. Bu Acre bizi Çin Cumhuriyeti'nden koruyacaktır diye düşünerek ve Rus İmparatorluğu zaten şu anda savaştalar. Ben de hızlı bir şekilde arkadaşlar Mısır Sultanlığı'na karşı askerlerimi hazırlamıştım zaten. Bakın bir tuşa bastığım anda hepsi zaten hazır konuma geçecekler. Mısır Sultanlığı'na karşı hızlı bir şekilde savaş edip bu savaşı kazanacağız arkadaşlar. 11.297'lik bir ordum var. Hemen buraya bir liman kuracağım ve limanda direkt olarak buralara hemen askerlerimi dizmeye çalışacağım arkadaşlar. Mısır Sultanlığı'nı yıktıktan sonra ise Portekiz ya da İspanya'ya karşı savaşlar ilan etmeye çalışacağım diyeceğim. Ve bu arada bu serilerime verdiğiniz like'lar olsun, yorumlarınız olsun, abonelikleriniz olsun. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben de gördüğünüz üzere serilerimizi devam ettirmeye çalışıyorum diyelim. Şimdi güzel bir şekilde askerlerimizi hemen buralara dizeceğim arkadaşlar. Dizdikten sonra Mısır Sultanlığı'nı alacağım. Daha sonrasında zaten biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu için en büyük yerlerden birisini de almış oluyoruz zaten arkadaşlar. Şimdi askerlerimizi hemen buraya çekene kadar zaten o zamana kadar enflasyon bile gelir abi. O yüzden şu sağ üstten turları hızlandıracağım. Askerleri şuraya bir toplayalım öncelik olarak. Mısır Sultanlığı bizi savunamaz. Çünkü zaten şu an Birleşik Krallığın vasalı değil. Aynı zamanda şu an tek başına 104.000 ekonomisi falan var en fazla. Hızlı bir şekilde askerlerimi şuraya koyacağım hemen. Bak arkadaşlar buraya geliyor. Bu da sen de gel abicim buraya. Güzel bir şekilde hemen turumu hızlandırıyorum. Askerlerimiz buraya gelene kadar zaten paramız enflasyona biraz daha yakınlaşır diye düşünüyorum şimdiden. Evet güzel. Kardeşim dur dur abi. Askerlerimiz geldi. Hemen şuradan yatırımları hemen aç. Bak yatırımları açıyorum. Bir de araştırmayı da full abi. Günlük 178 bin lira gidecek ama olsun. Akçe bize değer abi. Şimdi Vahdettin'le beraber direkt olarak şu adama bir savaşımızı ilan edelim. Bunun bayrağı bile bize benziyor. Baksanız abi 3 tane hilal koymuş. Sen kimsin lan? Hızlı bir şekilde hemen arkadaşlar askerlerimizi buraya adamın topraklarına süreceğim. Ve daha sonrasında bu savaşı kazandıktan sonra direkt olarak İspanya'da Portekiz'e doğru yol alacağız diyeceğim bakalım. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Abi çok hızlı yok ettik lan. Ben beklemiyordum bu arada. Şu an Çin Cumhuriyeti'nden gerçekten korkuyorum. Çünkü adam bakar mısınız arkadaşlar? Dünyanın yarısını almış durumda ve Mongolia es geçmiş. Sadece şu an Rus İmparatorluğu ile savaşıyorlar. Beni sadece Acre Devleti tutuyor orada ya. Acre Devleti beni koruması. Aga be. Güzel bir şekilde arkadaşlar buradan ilerlemeye devam. Gördüğünüz üzere Mısır Sultanlığı bana karşı 9200'lük bir ordu yolluyor. Bu orduyu tabii ki de def edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Allah'ın izniyle bu savaşı kazanacağız diyeceğim bakalım. Şimdi 31 binlik bir ordum var. Bu ordumu hızlı bir şekilde dağıtmam lazım buralar ama onun için biraz daha şey lazım. Hareket puanı lazım.
9340. Kardeşim sen buraya, sen buraya, sen buraya abi. Şuradaki şu yerlerden çok fazla asker çıkıyor. O yüzden buralardan biraz korkuyorum şahsen. Mesela bende 10.000 asker varsa orada 20.000 asker çıkıyor arkadaşlar. Oralarda niye bu kadar asker var? Çözmüş değilim abi daha. Güzel bir şekilde askerlerimi dağıttım. Hemen hızlı bir şekilde buraları bir sömürelim öncelik olarak. Benim bu arada 9000 ordum vardı. 3 burada 8000 kaldı. Demek fazla yutamadı abi. Güzel. Buradaki askerleri sildik. Mısır Sultanlığı'nı şu an topraklarımıza kattık, katacağız, az kaldı. Sultan Vahdettin'in ölüm şu ana kadar gerçek hayatta ölmüş bile olabilir abi ama işte bundan sonraki sultan arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk olabilir bu arada, bilginiz olsun yani. Ülkemizin ismi Türkiye Cumhuriyeti'ne döner mi bilmiyorum ama sizin yorumlarınız belirler zaten ona. Şimdi 7346'lık bir askerlerimizi hemen buraya dağıtacağım. Daha sonrasında bu sen de buraya kardeşim. Mısır Sultanlığı'nı hızlı bir şekilde yok etmemiz lazım. Abi sen toplan. Sen de toplan, toplan, toplan abi. Güzel. Şimdi hızlı bir şekilde alalım buraları. Kardeşim burası bittikten sonra Portekiz ya da İspanya. Hedefimiz onlardan birisi olacak arkadaşlar. Çünkü onlar kimseye vasal değil biliyorsunuz. 2581'lik askerlerimi de buraya topluyorum ve Mısır Sultanlığı'nı topraklarıma katmış bulunuyorum arkadaşlar. 6213'lük askerlerimi de çektikten sonra güzel 78.000. Kardeşim ben sizi nereye çekeyim? Şuraya Jerusalem diye bir yer var. Buraya bir çekmekte fayda var bu askerleri. Yalnız şu an paramız zarardayız gördüğünüz üzere. Yatırımları hemen kapatıyorum. Daha sonrasında şuradan bir tane teknoloji puanımız var. Hemen bunu verelim. 1.522.000'lik ekonomimiz ve 0.98'lik teknoloji puanımız ile dünyada şu an birinci sıradayız zeka küpü olarak arkadaşlar. 9 milyon nüfusumuz var. 10 milyon yaparız bence ya. Bu arada 1. Dünya, 2. Dünya Savaşı'nda Türkiye ile yani Büyük Türkiye İmparatorluğu kurup arkadaşlar dünya fethine doğru gidiyoruz. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir seri oluyor. Mısır Sultanlığı'nın topraklarını alıyorum. Yalnız daha almadığım farklı toprakları varmış. Neyse onları da artık başka sefere alırız diyeceğim. Güzel bir şekilde hemen şuraları hemen topraklarıma katıyorum. Kardeşim çok güzel seri oluyor. Çok güzel. 301 binlik bir paramız var ve günlük 125 binlik gelir var arkadaşlar. Hemen bu gelirlerimizi güzel bir şekilde kullanıp bak buradaki asimilasyonları çözmemiz lazım. Siva bak buralara hemen basıyorum. Güzel asimilasyonları çözdük. 78 binlik askerimi direkt olarak İstanbul'a yönlendireceğim. İstanbul'da hazır bir konuma geçsinler abi. Bu arada açıklama kısmına Discord sunucumuzu bırakacağım. Oradan da isterseniz gelebilirsiniz arkadaşlar Discord'umuza. Güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Yakında etkinliklere başlayacağız zaten. 78 binlik ordumuzu hemen çağırdım buraya gördüğünüz üzere. Şuradaki burada abi niye kale yok? Ben buraya kale bastım diye hatırlıyorum. Şunlardan biraz basalım abi öncelik olarak. Şehre biraz yatırımlar falan yapmak istiyorum. Çünkü daha Portekiz savaşımız var abi bizim. Şu yatırımları yap bakayım bir. 78 binlik askerimiz ile hemen şuradan bir kendimize bir rakip seçmemiz lazım. Öncelik olarak İspanya güzel bir konumda duruyor açıkçası. Ya da Portekiz abi. Portekiz de güzel duruyor. Amerika'nın ekonomisi kaç abi? Belki Amerika'ya savaşa gidebilir diyecektim. Gidilmeyecek bir durumda 1 milyon ekonomisi var arkadaşlar. O yüzden Amerika'yı hemen siliyoruz.
Ben buradan direkt olarak bir Portekiz'e uğramak istiyorum. Portekiz'de aslında yabancı bir devlet kurabilirim. Yani kendi açımdan diyorum. Hemen buradan 13 binlik. Bak buradan askerlerimi basıyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde askerlerimizi topladıktan sonra Portekiz'e doğru bir sefere çıkacağız Allah'ın izniyle. Güzel kardeşim, hepiniz toplanın. Bak burada bir takım sıkıntılar var. Birleşik Krallık. Oğlum Birleşik Krallığın kaç tane ekibi var? Bayağı bir ekibi var. Yani bu adama bulaşırsak yensek bile diğer rakipler bizi yenecektir arkadaşlar. O yüzden buraya bir limanımız zaten var. Üniversiteye bir takım daha geliştirmek istiyorum. Bu Çin Cumhuriyeti mi lan? Britanya, Mısır, Sudan'a. Bir şey söyleyeceğim. Rus İmparatorluğu'nu şu an yutuyorlar mı? Bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar Rus İmparatorluğu şu an zor durumda. Ama yenecektir, emin olabilirim ya. O yüzden hiç tuzağa düşmeden ben direkt olarak bir Portekiz'e uğrayalım bakalım. Portekiz'i belki vasalım yaparsam ben de mesela British İngiltere'si ya da British Hindistan'ı gibi bir şey var ya. Ben de Türk şey yaparız abi. Belki öyle bir şey yapabiliriz ya. Evet, Çin Cumhuriyeti bana barış yolladı. Hemen barışımızı kabul ediyoruz. Tabi barışı geri çekmezse güzel. Barışı güzel. Geri bir şeyleri de çekmedi. Barışımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi 105 binlik askerimiz var gördüğünüz üzere. Bu askerlerimizi hemen buraya bir yönlendirmek istiyorum. 0.99'luk teknoloji puanımız ile kardeşler. Portugal, Guiana, Portugal, Portugal. Bu neymiş lan? Neyse bu adam artık nerede bir fikrim yok ama büyük ihtimal şeydedir. Afrika'dadır abi. O yüzden Afrika'daysa benim topraklar da orada lan. Kardeşim hemen şuraları sen bir kat topraklarına. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Portekiz'i hızlı bir şekilde yutmaya devam ediyoruz. Yalnız Portekiz'in bana ait olan topraklarına inşallah saldırmazlar ya. Şuraları bir topraklarıma katmak için geldim. İnşallah bana karşı bir şey yapmazsın. Şöyle bakacağım, bir tane asimilasyon sıkıntımız varmış. Burayı da yapalım hemen. Şuraya yap abi. Tamam, buralar uzak da ya. Bize karşı çok uzak arkadaşlar. Korkmamıza gerek yok. Güzel. Şimdi Portekiz'i hemen hızlı bir şekilde yutacağım. Portekiz'i yuttuktan sonra zaten diğer adamlar sen bir şuraya geç. Bak 4000 asker yolluyor. Sen hayırdır lan? Güzel. Evet. Evet arkadaşlar, burayı ben bir yüzledim sanki. Güzel bir şekilde hemen Portekiz'i topraklarıma katıyorum. Şuradan bir alacağım. Güzel, ver bakayım sen bu toprakları bana. Evet. Buradan hemen askerlerimi topluyorum. Şimdi Lizbon'u biraz geliştirmemiz lazım. Bu ne oğlum? Bu alışveriş mi var burada? Lizbon'u hemen şöyle bir geliştirelim öncelik olarak. Şuraya bir kale kuralım. Bak şimdi burada asimilasyon iptal olmaması için şuraya bir geç abi. Şuraya bir ikmal kampı kur. Cephanelik kur. Bir kaleyi kur abi. Çiftliği de kur. Gözetleme kulesini de kur. Burada çünkü İspanya ile savaşa girme ihtimalimiz biraz fazla açıkçası. Daha sonrasında bu devletin bak gelişmişlik düzeyini görüyor musunuz? 0.25. Bak ben bunu yüzleyeceğim şimdi arkadaşlar, iyi bakın. Ben bunu yüzleyeceğim. Ya da birleyeceğim ya da 1 puan yapacağım. Öyle de düşünebilirsiniz. Araştırmayı kapat abi.
Daha sonrasında şu asimilasyonları yap be. Asimilasyonlarımızı yapalım. Bak şimdi oranın 0.25 olduğuna aldanmayın. Şöyle bir bakacağım. Bak 20, 47 oldu gördüğünüz üzere. Hala 47 lan. Abi yatırım buna yapmamışız. Dur şuna bir daha yapalım. Bak 53 görüyor musunuz? Ne kadar hız artıyor. 6, 67. Buradan asker çok çıkacak anlaşılan. 73. Asimilasyon, yatırımlar bitti. Biraz daha yatırım basmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyen arkadaşlar aşağıdan beğenip abone değilseniz abone olup beğenmeyi kesinlikle unutmayınız. Sizlerin huzurunuzda yeni yeni serileri başlayıp gelişmeye çalışıyoruz. Zaten yakın zamanda Papalık Devleti ile Roma İmparatorluğu serisi gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Aa, ben bunu yeni gördüm. Bu neymiş lan? Tamam. Farklı bir şey değil anladığım kadarıyla. Evet, şu an şöyle yatırımları aç abi. Şuradaki durumlar ne? 0.772'lik bir şeyimiz var. Güzel. Ama ben burada biraz daha yatırım fulllemek istiyorum açıkçası. Çünkü yatırımlar bize burada lazım. Gördüğünüz üzere 0.98 91 puan oldu. Gayet güzel. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Tamam. Şimdi İspanya'yı gördüğünüz üzere bana sınırlarına karşı temkinli davranmak için askerler bir dizmiş durumda. Yani burada çok fazla asker var. Bu kadar asker şahsen beklemiyordum abi. Bu da bize güvenmediğinin anlamına geliyor açıkçası. Osmanlı İmparatorluğu olarak benim şu an ekonomim kaç? 1 milyon 612'lik bir ekonomim var ve 9 milyon 524 bin nüfusum var arkadaşlar. Belçika'ya aslında bulaşabiliriz. Bak bu Afrika'dan biraz topraklar toplamak istiyorum gerçekten. Güney Afrika Birliği. Gel kardeşim şu Güney Afrika'ya bir savaşa gidelim ya. Şimdi burada 71 binlik askerim var. Buradan sandığım kadarıyla askerim çıkmayacak benim. O yüzden şuradan biraz asker getirip direkt olarak Güney Afrika Sudanlı mıdır nedir? Oraya bir gitmek istiyorum. Şöyle hemen bas abi, askerler bas. Eskişehir'den, Zonguldak'tan, buralardan hep bas. Akhisar'dan da falan bastıktan sonra bu kadar asker yeter bence. Bas abi şöyle topla. Bakalım bir ay içinde 4000 olacak mıyız ya? Gerçekten çok hızlı, çok merak ediyorum. Zaten hızlı bir şekilde yükseldiğimiz için 71 binlik askerimi hemen topluyorum. Askerlerimi arkadaşlar buraya hemen çekiyorum. Hedefimiz orayı bir ele geçirmek olacak. Gel abi askerler bir gelsin. Askerlerin gelmesi biraz zaman alacak gibi. Tamam dur dur. Bir tane asimilasyonumuz sıkıntımız varmış. Cairo'yu hemen asimilasyon yapalım. 124.662'lik ordumu hemen arkadaşlar burayı toplamaya başlıyoruz. Şimdi Güney Afrika Birliği'ne hemen bir savaşa gidelim. Zaten kimsenin vasalı değilmiş anladığım kadarıyla. O yüzden hızlı bir şekilde buralarda gelişebiliriz. Yani ben buraları ele geçirebilirim rahat bir şekilde. 788 binlik. Tamam dur dur abi. Şimdi Güney Afrika Birliği'ni hemen bir toplayalım. 103 bin.
Kardeşim ben başkentine gireceğim. Tamamdır. 86.000 askerim kaldı gördüğünüz üzere. 30.000 buraya. 23.000 buraya. 19.000 de buraya abi, tamam mı? Bu askerlerim hiçbirisi ölmeyecektir. Emin olabilirim bu konu hakkında. Gördüğünüz üzere bakın buradaki nüfusun fazlalığını görüyorsunuz arkadaşlar. 27 binlik bir nüfus var. Yani bunun bize karşı yararını düşünün bir. Ben buralarda yatırım yaptığımı düşünün. Bayağı hızlı bir şekilde gelişeceğimiz anlamına geliyor bu. Güzel bir şekilde ilerliyoruz bakalım. 14 binlik ordum var. 14 16 binlik ordum buraya. Kardeşim sen buraya. Daha sonrasında Güney Afrika Birliği'ydi değil mi bu? Güney Afrika Birliği beni savunamaz zaten. Artık bitti arkadaşlar. Güney Afrika'nın birliğini sadece şuralarda bir sıkıntı çıkarsa çıkar. Onun dışında hiçbir yerde sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Baksanıza abi 33 binlik bir nüfus var. Birleşik Krallık zaten bu nüfusun 1109'unu almış. Güney Afrika Birliği ise 31 binini almış abi. Güzel, güzel, gayet güzel. Fransa benden asker işim istiyor. Ha, hayır öyle bir şey yok. Ben yiyeceğim abi. Güney Afrika Birliği'ne karşı savaş ilan etmiş Fransa'nın vasalı abi. Keşke vasallar bana savaş ilan etse de ben de onlara karşı savaşsam. Şu an zaten Portekiz şeyleriyle de barışımız bitti. Onlara da bir yardım ederiz abi. Topraklarımıza katarız Allah'ın izniyle. Şuradan ilerlemeye devam. Kardeşim. Topla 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 topla. Burada çok fazla nüfus var ya. Gerçekten çok fazla nüfus var. Ve bu nüfusu ben kendi lehime çevireceğim. Ona mutluyum abi. Güzel bak. Abi Güney Afrika Birliği yaparsın be. Yenersin sen onu. Yok abi. Tamam. Barış müzakereleri yapalım abi. Fransa geldi yine her şeye burnunu soktu. Yok Portekiz sanırsam. Portekiz geldi yine her şeye burnunu soktu diyeceğim abi. Güzel. Japonya benden ilişki geliştiriyormuş. Şuradaki bir asimilasyonları bir tamamlamak istiyorum. Güzel. 63 binlik. Şimdi askerlerimin hepsini buraya bir çekeceğim. Gel abi sen de gel. Gelin abi. Topla topla topla. Hepsini topla. 58 bin. Asimilasyonlar varmış. Hemen askerlerimizi çektiğimiz yerden asimilasyon sıkıntıları çıktı gördüğünüz üzere. Evet. Şimdi burada British Rhodesia diye bir yer var. Portekiz Angola var abi. Angola 52 bin. Benim kaç burada askerim var? 72 bin. Şuraya bir liman kur. Afrika'yı bir sömürelim ya. Biz de sömürmek istiyoruz. Sömürelim değil mi arkadaşlar? Düşünsenize ben buraya bir şey kuruyorum. Turkish Güney Afrika Birliği. Ya da Türkiye Güney Afrika Birliği cephesi. Ne bileyim öyle bir isimler koyabiliriz aslında ya. Şimdi askerlerimizi hemen buraya bir çekmek istiyorum. Ne oluyor lan? Geç abi. Güzel. Askerlerimiz nereye gidiyor? Güzel. Buraya geldi. 72 binlik bir askeri nüfusum var. Acaba 52 binlik askeri nüfus beni yenmeye yeter mi bu? Bence yetmez. 72 binlik askerimi direkt gireceğim bakalım. Güzel. 60 bin askerim kaldı. Demek ki orada 12 binlik bir asker varmış. Ya da 12 bin değil daha az da olabilir. Savunma bonusu almış olabilir arkadaşlar.
Güzel bir şekilde gireceğim. Adamı direkt zaten başkentini ele geçirdiğimiz için bence bir zararımız olmayacak diye düşünüyorum. Güzel, buradan şuraları bir asimilasyon yapmamız lazım yalnız. Topla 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 topla. Arkadaşlar eğer sömürgeciliği başlatmamı istiyorsanız yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ben de yorumlar kısmından örnek alarak sizden mesela bak. Mesela bu adamın ismi ne? Portekiz Angola. Adamı Angola'ya sona atmış, kendi devletin ismini başa koymuş. Böyle bir şey örnek biliyorsanız yorumlar kısmında kesinlikle yazın. En çok hoşuma gideni gider yaparız arkadaşlar birlikte. Devletin ismini değiştir yapa yapa gideriz bakalım. Ama ondan önce şuraları bir almak istiyorum. Yorumlar kısmında kesinlikle yazmayı unutmayınız diyorum. Şuraya bir destek de sunalım abi. Şimdi buralardan hızlı bir şekilde gelişmemiz lazım. Bak Allah'tan destek sundum. Görüyor musunuz? Angola devleti ilerlemeye çalışıyorlar. 10.877. Sen de sen buraya kardeşim. 4 5413 2458 sen de buraya. Güzel güzel güzel. Gayet güzel bak. Evet, Angola'nın işi bitti sanırsam. Yani bundan bunu çıkartabiliriz. Güzel bir şekilde topladık arkadaşlar. Allah'tan yani bu sefer Fransa yine burnunu her şeye sokmadı abi. Güzel. Luanda'ya hemen geçelim abi. Luanda'ya bir geçtikten sonra işimizi bitirmiş olacağız. Malları aç. Şu an bizim mutluluğumuz 88 ve %90'lık bir istikrar seviyemiz var. Gayet güzel abi. Toplayacağım askerlerimi. Daha sonrasında direkt olarak bir barış yapacağım adamla. Yalnız benim bu enflasyon sıkıntısını bir an önce çözmem lazım ya. Güzel. 89. Şöyle barışımızı yapalım öncelik olarak. Buraları bir topluyorum. Bak buraları unutmayalım. Mesela Güney Afrika Birliği ve Osmanlı Angola arkadaşlar. Buraların ismi ne olsun? Osmanlı Angola'sı. Mesela örnek bir isim. Yani sömürgecilik isimler arkadaşlar bunlar. Eğer istiyorsanız yazın kesinlikle yorumlara. Güzel bir isimler de uydurursunuz. Ben de bunları yerleştiririm buraya. Güzel. Şimdi yazmanı istediğimiz şeyler arkadaşlar şunlar. Güney Afrika Birliği, buradaki Angola için ve şuradaki Portekiz için. Portekiz için falan hepsini yazın. Ben yapacağım zaten. Eğer istiyorsanız tabii ki de. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüze kaldığımız yerden devam edelim. Benim henüz aşağıdan aşağı abone değilseniz abone olmayı, henüz aşağıdan videoyu beğenmediyseniz de videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın diyelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.